Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye daha başlıyoruz. Evet. Yanımda kimseler yok. Bir dakika arkadaşlar, gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Berkan yanımda şu an. Az önce yoktu. Şimdi geldi. Berkan'ın kardeşi şey yapabilir. Böyle falan çığlık atabilir. Her neyse. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel bir seri olur. Şunu delete yapacağım. Kafam karıştırmasın. Autosave'de delete yapacağım. Oyunda bir tanecik hile kullanacağım. Cheese, pain, o cheese değil, diğer cheese. Diye bir cheese diye bir hile var. Her neyse, oyun tamamen orijinal değil. Crack ama demo değil en azından. Açıkça söyleyeyim, crack. İşte şimdi oraya geçtim çünkü orasını boş verin. Şimdi Suudi Arabistan gibi bir yerdeyiz. Gizli görevdeyiz. Bu şu yüzü kapalı olan şu biziz. İşte gidiyoruz. Dedim ki chat bilmem ne dedi.
Mike is dead. Are you fucking kidding me? I'm sorry. I was busy coordinating an international assassination.
Evet. Ya neyse, zaten anlamıyoruz. Alt yazı alt yazı da falan. Böyle. Bir dakika arkadaşlar. Oyunun bir seslerine bakacağım. Hepsini ona indireyim. Siz hiç neredeyse çok az duyun. Yani. Evet. Şu ortadaki aşağı, şu yandaki Pierce hatırlıyorum. Bir de bir tane daha kız var. O da Shaundi. Bu şekilde karakterleri de saydım. Matt Miller orada tipsiz. Bizim adımız Boss. <laughs> Adı hiç oyunda söylemiyor. Hiç hiç söylemiyor. Sıfır. Her neyse. Bu arada Berkan The Amazing Spider-Man 2'nin filmini izliyor. Şu anda. <laughs> Teröristi gizlice bir şey öldüreceğiz işte, bıçaklayacağız, gerizekalı bir şey yapacağız şöyle bakın. Şöyle. RS hangisi? Ha bu. O ta. Da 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 da. Bu hedef, bu tarama. Tamam, güzel, kolay bir şey ya. Kolaymış valla.
Hadi bakalım. Come room. Ta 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 ta. Anasını adı ne lan? Aa, dur dur dur. Ananı kaçayım. Ananı kaçayım ne lan? <laughs> Ananı kaçayım. Vay anasını, güzel bir küfür daha. Yani hakaret daha buldum. Aa! Aa, tarıyorlar. Allahu Ekber. Dur. Aa, ya, hile yapacağım. <clears throat> İşte o cheese'den o para sağlıyor. Yani yanlış anlamazsınız umarım, şu şekilde yazdım. Give cash. Cash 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 cash. Şu anda mouse kıpırdayıp durduğu için sinir oluyorum. Gördüğünüz gibi 3 milyon. Gayet hoş. Aha. Sen ne aşağı mı vurdun lan? Sen kim oluyorsun lan? Bu arada neredeyse bütün oyun simülatörde geçiyor. Açıkça söyleyeyim şu an. Bütün oyun. Hani. Sadece bir başlangıç. Niye Saints Row the Third, Saints Row 2 ve Saints Row 1'i çekmedim? Saints Row 1 boktandı. Saints Row 2 biraz GTA tarzıydı. Çok fazla benzemesin diye. Zaten GTA 4 serisine başlamaya çalışacağım. Daha başlayamadık. Assassin's Creed 3 ve Sleeping Dogs zaten bir süre GTA'nın yerine geçecek. Yani ben öyle umuyorum. Bir de tabii ki Saints Row. Zaten bunu The Amazing Spider-Man 2 ile birlikte Perşembe, yani yarın göreceksiniz. Yarın iki video yüklemek zorunda kaldım. Çünkü The Amazing Spider-Man 2'de yarın, yani Perşembe günü yükleyeceğime söz vermiştim. Evet. Çünkü The Amazing Spider-Man 2'de de Perşembe gelecek dedim. İşte o yüzden. Bu arada Berkan'la konuştum. Yanlış anlamayın. Siz onu hiç duyamıyorsunuz. O yüzden onun filmin izlediği The Amazing Spider-Man 2'yi de duyamazsınız. Evet. Tekmele Pierce, tekmele. İstediğin kadar tekmele. Döv döv. Ağzını burnunu kır. Ağzından kan akıt. Ağzından böyle saçma saçma beyaz yani işte ondan akıt yani. İşte akıt yani. Akıt, akıtabildiğin kadar. Tiplere geldiler bak, dallama. Dallama pislik. Dur la, aşağı çık. Ananı satayım, aşağıya vurdum. Oyunu daha önce bir kere bitirmiştim. Son final boss'u Joystick'le bitirmek biraz zor olacak. Ama çalışacağım yani, bitirmeye çalışacağım. Beceremezsem mouse'u da öğrenmeye çalışacağım. Şu mouse tuşları hakkında en ufak fikrim bile yok şu an. Bunları bile zor öğreniyorum. Siz kim oluyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz? Ha? Sen bunu al. Oradan kim tarıyor? Allah, bu ne ya? Ağzıma sıçtı, yarı canım götürdüler ya. Sıkmayın, dur. Sıkmayın. Sıkma. Sıkma. Bu olur. Aha. Füzeyi patlattım. Lan oğlum, oradan niye sıkıyorsun? Gel. Ha. Saklama, kafanı çıkar. Ha. Gebersin böyle. Şandi. Bu Şandi arkadaş. Şu tipsiz Şandi. Aşağıdan daha güzel ama tipsiz yani. Zaten bunların hepsini kaçırıyorlar. Şandi Mandi hepsini. Uzaylı kaçırıyor. Ondan sonra bu arada uzay gemisi falan olacak. Zaten ileride göreceğiz. Hiç açıklama yapmama gerek kalmaz. Ama buradaki torpidoları patlamamışım. Patlamamışım ne ya? Patlatmamışım. Her neyse. Get'in pozisyonunu al. Pozisyonu alıyorum. Kapıya vur. Değil lan. Lan nasıl açıyoruz? Y'ymiş. Şu mouse'u çıkarayım abi. Hep şeye geçip duruyor. Sen bu yavaş modda sensitivity çok az ya. O ne yapıyor? Abi bu ne yapıyor lan? Müzik dinliyor orada salak. En mantıklısı bu geldi. Allah, <laughs> yere tarıyorum ya. Anam. Anam satayım. Ne yapıyorsun? Az kalsın küfür ediyordum. Anan oldum. Anan satayım ya. You're right. İyiyim iyiyim koçum. İyiyim aşağı. Koçum diyorum çünkü kezbansın. Lanet olsun. Cyrus iyi oluyordu galiba ya. Simülatörde falan da savaşıyorduk böyle. Hayvan gibi özelliği vardı falan oluyordu böyle. Her neyse. Ananı satayım, silahım düştü. Lan. Sen kim oluyorsun? Ah. Ah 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 ah. Kafana kafana kafana. Oha, ne vuruyorsun? Nereye? O bıçak çıkardı. Allah. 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 Ananı satayım. Ananı satayım. Ah. Al. Al. Ağzına. Ağzına. Ağzına.
Hı. Evet. Koş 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 koş, silah al, silah al. At at, ateş et. Aa, headshot. Bu arada ilk kez geceleyin şey hissetmedim. Uykulu falan konuşmadım. Bu bir ilk oldu. Sprint biliyorum. 10 saatte sprint yapıyorum. Koş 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 koş. Get to e, menzilli rokete bin. Bineyim, nasıl bineceğim lan? Aa, hayır. Düşündüğüm şeyi niye yapıyorsun? Abicim. Abicim, roketin üstünde gidiyoruz. Gerçi oyunu daha önce bitirmiştim de. Tam senaryoyu hatırlamıyorum.